Kemalpaşa Belediyesi Ağız Diş Sağlığı Haftası sebebiyle Sağlıklı Dişler Şenliği düzenledi. Şenlikte minik öğrenciler diş sağlığı hakkında da bilgilendirildi.
Eğitim ve sağlık konularında farkındalık oluşturmak amacıyla çalışmalarını sürdüren Kemalpaşa Belediyesi, Ağız Diş Sağlığı Haftası kapsamında Sağlıklı Dişler Şenliği düzenledi. Şenlikte minik öğrenciler hem bilgilendi hem de eğlendi.
Hey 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 hey, her yer park olsa.
Alsancak Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi İşbirliği'nde Adnan Menderes Demokrasi Parkı'nda düzenlenen programda öğrencilere ağız sağlığı anlatıldı. Diş fırçası, diş macunu ve kitapçık dağıtılan şenlikte tiyatro ve müzik gösterileriyle öğrencilerin keyifli dakikalar geçirmesi sağlandı.
Bugün Türkiye'de bunlar yaşandı. Tüm bu izledikleriniz hayatın habere yansıyan